Emirhan, Mahmut nerede? Vallahi Mahmut'a bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bugün uzun zamandır istediğiniz Emirhan'la birlikte Among Us videosunu çekmeye geldik. Oğlum ya çok değişik bir gün olacak. Uzun zamandır Emirhan'la Among Us oynamıyorduk. Eğer hatırlarsanız en son Among Us çektiğimizde Emirhan bana ihanet etmişti. Ne oldu Emirhan, bir şey mi söyleyeceksin? Niye öyle bakıyorsun bana?
Hayır, sadece çok özür dilerim.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak.
İşte her şey böyle başlamıştı.
İşte bugün intikamımı almaya geldim.
Ehem, yani öyle demek istemedim de tam. Neyse ya, hadi biz oyuna geçelim artık.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Evet, oyunumuz başladı. Crewmate'im arkadaşlar. Acaba Emirhan ne oldu? Valla ne olursa olsun Emirhan'la birlikte oynayacağız bu oyunu. Anca beraber kanca beraber, değil mi Emirhan? O yüzden hep beraber gideceğiz bütün görevlere. O görev yaparken ben onu koruyacağım. Ben görev yaparken de o da beni koruyacak. Valla öyle anlaştık oyuna girmeden önce. Hadi gidelim bakalım nerede varmış görevler. Bir tane burada var, kart görevimiz var. Hemen onu yapalım şöyle hızlıca. Galiba herkese kart görevi varmış arkadaşlar. Neyse şöyle çekelim. Tamamdır. Şimdi bir sonraki göreve doğru gidelim yavaş yavaş. Bu oyunu kazanmamız lazım arkadaşlar. Bu arada yapmamız gereken daha bir sürü görev var arkadaşlar. Emirhan'la birlikte tamamlayacağız hepsini. Bu arada acaba Mahmut'a ne oldu ya? Tipine baksana Mahmut'un. Sanki böyle bir dinozora dönüşmüş gibi duruyor.
Abla ayıp ediyorsun ya.
Vallahi doğruyu söylüyorum Mahmut. Hiç öyle alınmaca gücenmece olmasın yani. Neyse hadi çıkalım buradan da.
Created with free version for non-commercial use.
Bakalım şu tarafta görevimiz var mı? Oha, birisi emergency'ye bastı. Tartışma var arkadaşlar, herkes buraya toplansın. Ee, şimdi kime vereceğiz ki? Mavi ile gri arasına gidip geliyorum çünkü ikisinin de ismi yok. E, verdim gitti griye. Bence bizi oyalamak için de basmış olabilir. Evet, herkes oyunu kullandı. Ve griye iki kişi oy vermiş. Neyse er ya da geç o imposterı bulacağız arkadaşlar. Hadi şimdi kalan görevlerimizi tamamlayalım Emirhan. Çabuk gel peşimden. Bir an önce bu görevleri bitirmemiz gerekiyor. Ama şurada bir pizza mı yesek acaba? E, gelin kankiler gelin ya, bir pizza yiyek de öyle gideriz. Vallahi çok acıktım ya. Şurada bir tane görevimiz var. Hemen yapalım bunu. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Ama yaprak geri dönüyor oradan. Allah. Oğlum bunları kaçırmadan sokmam lazım içeri. E, tamamdır, şunu da koyduk. Ya yine ne oldu, emergency'ye bastınız ya? Kimse ölmemiş ki hala. Sürekli bir tartışma yaratıyorlar arkadaşlar. Herkes oyunu kullandıysa devam edelim. Ben kırmızıya verdim arkadaşlar. Ondan çok şüphelendim çünkü. Ve herkes de ona vermiş zaten. Eleniyor şimdi, bakalım imposter mı?
Aa, gerçekten impostormuş arkadaşlar. Helal olsun bize. Doğru kişiyi bulduk ve eledik hemen. Şimdi görevlerimizi yapıp bitirmemiz gerekiyor. Yine Emirhan'la beraber takılacağız.
Created with free version for non-commercial use.
Hala ortada dolaşan bir tane impostor var. Gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Ama niye herkes burada hiçbir şey almamış gibi dikiliyor onu hiç anlamadım şu anda. Oğlum o kral tacı baba abiye yakışırdı ya, sen niye taktın ki? Vallahi hiçbir şey yapmadan oyunu kazandık arkadaşlar. Şimdi diğer oyuna geçeceğiz ama bu sefer intikam alma vakti gelmedi mi sizce de arkadaşlar? Şimdi impostor olmak için seksen Robux harcayacağım. E, verdim gitti. Bu intikamı almak için bence değer arkadaşlar. Hadi o zaman oyunumuza geçelim.
Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
O zaman şimdi intikam planlarımızı başlatabiliriz. Bu arada ben crewmate gibi davranacağım arkadaşlar. Emirhan nereye giderse onun yanında gezeceğim. Herkesi yavaş yavaş eledikten sonra en son Emirhan'a geleceğim. Bakalım nasıl tepki verecek. Allah. Oğlum diğer impostor sabotaj yaptı ya. Ya şu kapıları açın ya. Vallahi sinirlendim bak şimdi. Emirhan'ın yanından ayrılmamam gerekiyordu benim. Ya diğer impostora yem olursa? Aa vallahi gördüm onu. E, geliyorum Emirhan, bekle.
Fıtı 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 fıtı.
İşte geldim. Oğlum bunlar da kapının açılmasını bekliyor ya. Neyse hadi geçin bakalım. Burada ne görev varmış? Oo, check-up görevi. En sevdiğim şey. E, ben seni koruyorum Emirhan, sen hiç merak etme. Oğlum ya burada da iki tane kill çıkar var ya. Acaba bir tanesini götürsem mi? Ama Emirhan'ın görmemesi gerekiyor. O yüzden önden gitmesi gerekiyor onun. O önden giderken ben bir tanesini arkadan bıçaklayayım. Bence çok güzel fikir arkadaşlar. Hadi çıkalım artık Emirhan, daha bir sürü görev var. Allah arkasını döndü. Hah vallahi kestim orada beni. E gel gel ya, orada hiçbir şey yok. Öyle bir ses geldi de bir şey düşmüş galiba. Şu anda güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Aa vallahi buldular bir tanesini. Galiba diğer impostor da iş başında, baksanıza. Hemen öldürmüş birisini. Neyse biz bir hemen tartışıp gelelim hızlıca.
A few moments later.
Oylamayla bir kişiyi daha eledim arkadaşlar. Kilimin süresi doldukça azaltıyorum onları. Ama şu turuncu çok etrafımıza dolanmaya başladı. Onu öldürmem lazım arkadaşlar. Aa öldürdüm valla. Oğlum Emirhan görmesin. E şöyle durayım da. Hatta reportladım arkadaşlar. Benim olduğumu düşünmesinler diye. Bir de Emirhan'a yakalanacaktım az kalsın. Son beş kişi kaldık arkadaşlar. Şimdi birinin üstüne yüklenmem gerekiyor.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş planımızı uygulamaya geçebiliriz. Çünkü artık ikimiz kaldık. Emirhan şuradaki görevi yaparken ondan intikamımı alacağım. Hazır mıyız? Son iki, bir ve e, kestim. Oğlum Emirhan. Emirhan şakasına mı düştün? Oğlum ben gerçekten öldürdüm galiba Emirhan'ı.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem
O zaman ben de artık çekip giderim buralardan. Hayır yani nereye gidebilirsin ki Nurefix? E burada bir şey yok. E, burada o Emirhan var. Emirhan'dan hala korkuyorum. E, ölmemiş bile olabilir şu anda. Neyse hadi şuradan çıkalım o zaman. Gidip bu oyunu bitirmenin vakti geldi arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Gel kanki oyunu bitireceğim ya. İntikam almak ne kadar da zor bir şeymiş. Ben bir Emirhan'la barışıp hemen geliyorum arkadaşlar. Oh tamamdır, barıştık arkadaşlar. Şu an her şey gayet yolunda.
Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Evet yine geldik görevleri yapmaya. Özümüze döndük arkadaşlar. Crewmate olarak takılıyoruz şu anda. Tabii Emirhan imposter mı bilmiyorum. Ama bence o da crewmate gibi geldi bana. Hemen şuradaki kablo görevini bir yapalım hızlıca. Daha yapmamız gereken bir sürü görev var arkadaşlar. Ama Emirhan'la beraber dolaşmam gerekiyor. Kaybettim şu anda onu. Oğlum ya neredesin? Neyse ben şuradaki görevimi de tamamlayayım. Sonra onu bulmaya gideceğim hemen arkadaşlar. Işıkları kim kapattı ya? Oğlum burada ceset var. Oha, impostor çok yakınımda olabilirdi. Ve Emirhan'ı ben hala bulamadım arkadaşlar. Allah'tan hayatta şu anda. Acaba kim olabilir ki impostor?
Two thousand years later.
Ben mor olana verdim. Ve bana iki kişi oy vermiş. Oğlum ben impostor değilim ki ya. Bana oy verdiklerine pişman edeceğim onları. Gerçekten çok sinirlendim. Bütün görevleri hızlıca bitirip onları utandıracağım arkadaşlar. Ha mor renk de geldi. Kanka özür ya, vallahi ben sana ver- Allah. Ya vallahi çıldıracağım şimdi ya. İmpostoru doğru tahmin etmişim ama kimse ona oy vermedi. Oğlum ya çok üzüldüm şu anda. Emirhan'ı koruyamayacağım artık arkadaşlar. Zaten onu bir türlü bulamıyordum. Nerede dolaşıyor hiç de anlamadım ki. Neyse şu oylama bir an önce bitsin. Oyuna dönüp görevleri tamamlamaya çalışacağım.
Yine ruhlar aleminde gibi geziyoruz, şuna bakın. Oha! Emirhan mıydı o? Oğlum benim gözlerim mi yanlış görüyor? Emirhan impostor mıymış gerçekten? Ve buna rağmen beni öldürmemiş. Oğlum ya şu anda çok duygulandım. Gidip Emirhan'a sarılmak istiyorum ya. Neyse hadi gidelim bakalım neredeymiş. Bu arada gerçekten ruhlar aleminde gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Şu görevleri hızlıca yapalım. Baksanıza herkes ölmüş. Böyle ortada dolaşıyoruz ya. E şu yaprak görevini de yapalım şöyle. Acaba Emirhan nerede? Kim bilir kimleri öldürüyor şu anda ya. Ama olsun arkadaşlar. İmpostor olsa da ben onun arkasındayım. Bu arada bir ceset daha bulunmuş galiba. Ve son üç kişi kalmışlar. Bakalım kazanabilecek mi?
A few moments later.
Şu konuşmalara bakın arkadaşlar. Emirhan kim diye sormuş. Ali İhsan da demiş ki sensin. Emirhan demiş ki ben de öyle mi oğlum ya. Görev yapıyor da bitecek, son bir tane kaldı demiş. Bu arada sanırım Ali İhsan'a iki oy gitti ve Ali İhsan aramızdan ayrılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve Emirhan'la daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Birlikte oynadığımız arkadaşlarımızın hepsi Discord'dan buraya katıldı. O yüzden Discord'umuza katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Aşağıya linkini bırakıyorum. Ve hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Nefes alamıyorum Emirhan. Hadi hemen çıkalım buradan.